Bir yayın. Evet sayın seyirciler, İslam TV ailesine hoş geldiniz. İslam TV'nin önemli konuklarından birisi Halit Baba ile birlikteyiz. Halit Baba, kaç yıldan beri bu medresenin dibindesiniz?
34.
34 yıldan beri.
Evet.
İslam adına mücadele ediyorsunuz. Hep mücadelede de devletin bazı kurumları, bazı kuruluşları size karşı sıkıntılı durumlar oldu. İnşallah bu sıkıntılı durumlardan dolayı da kurtuldunuz.
Evet.
Allah'ın iradesiyle.
Evet. Evet.
Hala da siyah sancağı ve İslam'a hizmet vermeye devam ediyorsunuz. İslam TV ailesi olarak ben efendi olarak da Halit Efendi'nin dünyevi ve ahireti olarak da bir dostu olarak da Halit Efendi'ye de son kez de olsa soruyorum. Halit Efendi hacca ya da Mekke, Medine'ye gitmek ister miydiniz?
Evet, evet. Evet.
Hacı olmak isterdiniz.
İsterim, isterim.
Ha. Onun için de buradan devlet büyüklerine de sesleniyorum. Bir an önce de olsa da hacı adaylarımıza uygun bir fiyata, uygun bir tarifeyle hacca yollattıralım. Allah bütün Müslümanların hakkını, hukukunu korusun.
Amin.
Sevgili kardeşlerimizden diğeri Metin Hoca ile tanışalım. Metin Hoca, kaç yıldan beri bu feyzi ortamda takılıyorsunuz?
7 yıldan beri.
7 yıldan beri.
7-8. Yıl başladı.
Cemaatinizin ismi nedir?
Halit.
Halit Efendi.
Evet efendim.
Daha önceki cemaatiniz neydi?
Halidiye kolu diyor.
Halidiye kolu. Halidiye kolu.
Hadi diye konu. Evli misiniz?
Bekarım.
Bekarsınız. Siz Halit Efendi
Evliyim.
kaç çoluk çocuk var?
3.
3. Allah sahibine var. Beyefendiyle tanışalım. Yakışıklığını.
Ben Yahya Babacan.
Yahya. Ne meslek mezunusunuz?
Meslek Lisesi Mobilya Dekorasyon Bölümünden mezunum.
Ha, mobilya dekorasyon bölümünde. Yahya Bey, İslam'a katıldığınızda kaç yıldan beri dininizle, İslam'ınızla rahat mısınız? Yani namaz kılabiliyor musunuz? İbadetinize özgür müsünüz?
Özgürüm, kılabiliyorum inşallah. Bir sıkıntımız yok.
Yani bir sıkıntınız yok.
Yok inşallah.
Allah'ın izniyle. Ve Yahya Bey, ben bir iki kelam daha da söyleyeyim. Yahya Bey, çoluk çocuk kaç tane?
Çocuk yok.
Ha, yok.
Yok.
Allah inşallah sizlere de hayırlı aile, hayırlı ana baba sahibisi etsin.
İnşallah, inşallah.
Evet, İslam TV olaraktan da şu kardeşimize tanışalım. Meslek,
Girişimciyim ben.
girişimci, isim, soyisim, Babacan.
Evet. Mustafa Babacan.
İslam'a karşı ne anlatabilirsiniz?
Çok şükür Allah'ın izniyle her şeyi yaşayabiliyoruz. İstediğimizi yapabiliyoruz İslamiyet olarak.
Yaşıyorsunuz. İslam'ı seviyorsunuz.
Çok seviyoruz. Peygamberimizi çok seviyoruz.
Bundan sonra da Allah'ın yolunda İslam'ın sancağına hizmet vermeye devam edeceksiniz, değil mi?
İnşallah.
Evet inşallah.
Ha, Halit Efendi'nin grubu olarak, Halidiye grubu olarak İslam'ın altında yürümeye devam edecekler. Onların tek dertleri şudur: Allah'ın bir ettiği, din ve İslam adına mücadele ettikleri La ilahe illallah Muhammeden Resulullah sancağı altında toplanıp ilahi kelimetullah yolundan devam etmelerini sağlattırmak.
Amin.
Burada sevgili bir kardeşimiz daha da var. Bayram Efendi,
Buyur Hızır Baba. Buyur Hızır Baba.
Bayram Efendi de Mahmut Efendi cemaatimizdendir.
Efendim.
Siz Bayram Efendi Allah'ın sancaklarına karşı çok sevgi dolu, muhabbetlisiniz.
Buyurun. İnşallah.
Kaç yıldan beri bu cemaatin içindesin?
Dolu dolu 6 sene öncesi 2004 mi Halit Baba, 2005 mi? 15 sene.
Evli misin Bayram Efendi?
Elhamdülillah evliyim. Evliyim.
Evlisin. Çoluk çocuk?
Ellerinden öper 2 tane.
2 tane. İslam TV ailesi olarak Müslümanlıktan memnun musunuz?
Memnunuz. Allah'ım ziyade etsin.
Ha. Ramazan ayına giriyoruz. Halit Efendi, Ramazan ayına giriyoruz. Ramazan'da Müslümanlara ne söylemek istersiniz?
Babaya sor.
Müslümanlara Allah Teala'ya elimizden geldiği kadar bağlanmak, Peygamberimizin yolundan gitmek, dostların yolundan gitmek, türbelere bazen türbelere gitmek iyi değil diyenler var. Bu cahil kardeşlerimiz var. Allah Teala onlara da hidayet versin. Bazı bazı sık sık da olsa az da olsa ziyaret edeceğiz. Mesela İstanbul'umuzda Yuşa Peygamber var. Eyüp Sultan Hazretleri var. Peygamberimizin arkadaşı.
Çocuk gece ben çalışıyorum.
Fatih Sultan Mehmet Hazretleri var. Ne mutlu ol komutana denen zat var. Onun gibi kıyıda köşede görünmeyen bir ton şehit, ulema, mübarek, mübarek zatlar var. Onları ziyaret edelim. Allah dostlarının yolundan gidelim.
İyi insan olalım. Allah'a dua edelim. Peygamber'e dua edelim. Mübarek burada bulunan Hızır Efendi'den de duamızı alalım. Onun da duası makbul bir insandır. Hızır duasından da inşallah iyi olalım inşallah. Kardeş olalım. Bütün dünya birleşelim yani. Kardeş olalım. Çünkü Allah Teala bizi Adem babamızdan kardeş olarak dünyaya getirdi. Gene toplanıp artık bu zulümleri bırakalım birbirimize. Kardeş olup İslamca yaşayalım. Ramazan'ımız şerifimizde güzel güzel tutalım inşallah. Allah Teala her zaman güzel güzel devamımızı nasip etsin. Güzellikleri Peygamberimizin yolundan ayırmasın inşallah.
Amin.
Evet sayın seyirciler, İhsan TV olarak muhteşem bir aile olarak bir aradayız. İnşallah Ramazan ayına da giriyoruz. Oruçlu tutacağız. Ondan sonra şeker bayramı bayramlaşacağız. İnşallah İhsan TV olarak da bu güzel cemaatle, güzel muhabbetlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Amin. Amin.
Bir kardeşimiz daha da var. O da onur konuğumuz arasına katıldı.
Estağfurullah.
Orhan Bey, ismini soyadınız?
Orhan Teke.
Orhan Teke, memleket Trabzon.
Trabzon.
Çoluk çocuk var mı?
Yok.
Evli değilsiniz. Orhan Teke Bey, İhsan TV ailesi olarak İslam hakkında ne konuşmak istersiniz?
Dinimizi inşallah en iyi şekilde yaşayacağız. Yaşamaya çalışacağız.
Ailenizden memnun musunuz?
Memnunum inşallah.
Yani ananız, babanız ya da aile ve etrafınız sizlerden memnun olduğu kadarıyla sizlerin sıkıntılarınıza ortak oluyor mu?
Evet. Oluyor.
İnşallah.
Allah'ımıza şükürler olsun. Bir sıkıntımız yok.
Orhan Bey'e de teşekkür ederiz. Orhan Bey'e de teşekkür ederiz. İhsan TV olarak, İhsan TV ailesi olarak Müslümanlara buradan kandilleri mübarek olsun.
Amin.
Bir de yayına bağlanamayan bir kardeşimiz daha da var. İsmail Özgen. O da Çukur Otopark'ta otoparkçılık yapıyor ama o da dinine bağlı müezzinli bir kardeşimiz. İnşallah Teala da onun da bir an önce sıkıntılarının giderilmesi için bankada kredi kartı aidatlarının bir an önce ödenmesi için devletimizden, buradan devletimizden yardım istiyoruz.
Amin. Amin.
Kredi kartını lütfen kaldırın. Lütfen kaldırın. İnsanları faizi bulamayın, mağdur etmeyin.
Müslümanlar faizle yaşamaya mahkum değildir. Müslümanları bir an önce ayağa kaldırmak zorundayız. Faizden kurtaralım, haramdan kurtaralım, içkiden, zinadan, her türlü felaketli şirkten kurtaralım. Helal niyette kazanmayı nasip eylesin.
Amin.
Cümle nimetlerin üzerine olsun.
Amin.
İslam TV olarak görüşmek üzere. Yayında emekte tüm ekip arkadaşlarımıza iyi akşamlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Amin.
İyi.